Dünyada her yıl yaklaşık 10 milyon kişiyi etkileyen, ince hastalık olarak bilinip filmlere konu olan tüberküloz veya verem hastalığı, başlıca solunum yoluyla bulaşan bir enfeksiyon hastalığıdır. En sık akciğerler tutulmakla beraber vücutta herhangi bir organ tutulabilir. Ancak bulaştırıcılığı olan, insanlar arası çok yüksek riskle bulaşabilen akciğer tüberkülozu ve ses telleri tüberkülozudur.
Tüberküloz basili vücudumuzda gizli olarak kalabilmektedir ve çoğumuzun vücudunda geçirilmiş bir tüberküloz enfeksiyonuna bağlı olarak günün birinde uygun ortam oluştuğunda tekrar su yüzüne çıkacaktır. Bu anlamda bağışıklık sistemimizin bozulduğu bir anda tüberkülozla karşı karşıya kalabiliriz. Ve tüberküloz konusunda şüphelenmemiz gereken noktalardan biri nedir? Eğer son dönemlerde kendinizi halsiz hissediyorsanız, terlemeniz var, öksürüğünüz ve iştahsızlığınız varsa mutlaka akciğer dışı organ yerleşimli tüberküloz açısından da farkında olmanız lazım.
Aerosol aracılığıyla yayılır. Daha az olarak yayılım ise yutma, sindirim sistemiyle olur. Yine nadiren laboratuvarda, hastanede kazalarla perkutan inokülasyon yoluyla olabilir. Yanı sıra böbrek, örneğin karaciğer nakli sırasında ya da kemik iliği nakli sırasında yayılım söz konusu olabilir. 5 mikronun altındaki aerosoller bulaşıcı için son derece önemlidir. En fazla aerosol üreten tüberkülozlar akciğer tüberkülozu ve larynx tüberkülozlarıdır. Özellikle kapalı ortamda uzunca bir süre hasta bir kişiyle bir arada bulunuluyor ise bulaşma son derece kolaydır.
Tanısı tabii ki kültürle tüberkülozun üretilmesiyle konuluyor ve mutlaka PPD adı verilen bir cilt testi yapılıyor. Balgamda tüberküloz basili aranıyor. Menenjitse beyin omurilik sıvısında aranıyor. Eklemde ise eklem sıvısında mikrop aranıyor. Dokudaysa biyopsi alınıyor, patolojide aranıyor. Hastaya tanı koyarak tedaviye başlıyoruz. Tedavi genellikle 6 ay akciğer tüberkülozunda, lenf bezi tüberkülozunda ama 1 yıl, 1,5 yıl süren daha kalp tutulumu olan vakalarda, beyin tutulumu olan vakalarda, kemik tutulumu olanlarda bir yılı geçkin süreyle tedavi ettiğimiz oluyor. Tedavi sonrası bulaş ortadan kalkıyor ama tedaviye uyum çok önemli. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve sağlıklı günler, sağlıklı yarınlar diliyorum hepimiz için ve ülkemiz için.